Hindu festivalleri Müslümanların gözünü korkutmak için silah olarak kullanılmakta ve emniyet güçleri de çoğu zaman bu olayların suç ortağı olmaktadır. Nitekim kısa bir süre önce Uttar Pradeş'in Sambhal şehri Emniyet Müdürü Anuj Chaudhary, Müslümanların yılda elli iki kez cuma namazı kılmalarına kıyasla Holi Festivali'nin yılda bir kez gerçekleştiğini gerekçe göstererek Holi gününde cuma namazlarının kapalı mekanlarda kılınmasını tavsiye etti.
तो मेरा स्पष्ट संदेश ये है, जिस भाई को होली खेलनी हो उस दिन वो बाहर निकले और जिसमें कैपेसिटी हो रंग खेलने की, जिसका बड़ा मन हो वो बाहर निकले, नहीं तो अनावश्यक कोई भी आदमी बाहर ना निकले, अपने बच्चों के साथ रहे, अपने घर में नमाज पढ़े, क्यों घर में भी तो पढ़ते हैं, कोरोना टाइम में घर में नहीं पढ़ी।
Bu karar Müslümanların ibadet özgürlüğünü açıkça yok saymakla kalmayıp aynı zamanda Hindu festivallerinin Müslüman toplumu bastırmak için nasıl kullanıldığını da gözler önüne sermiştir. Cuma namazı Müslümanların temel ibadetlerinden biridir ve Müslümanlara özellikle de mübarek Ramazan ayında bu namazı kılmamalarını söylemek, onların ibadet özgürlüklerine karşı açık bir saldırıdır. Bu durum Narendra Modi hükümetinin yönetime gelmesinden bu yana Müslümanlara karşı artan baskının yalnızca bir örneğidir. Uluslararası toplum, özellikle de Modi'yi çeşitli nişanlarla onurlandıran Arap liderler, Müslüman karşıtlığındaki artışın farkına varmalıdır. Holi Festivali, Hindu gençlerin fanatik eylemlere karıştığı ve genellikle Müslümanları ve diğer azınlıkları hedef aldığı bir etkinlik haline geldi. iki bin yirmi üç yılında Delhi'de düzenlenen Holi Festivali sırasında bir Japon turist taciz edildi ve yüzüne zorla boya sürüldü. iki bin yirmi dört yılında Dilşat adında Müslüman bir adam ve ailesi tüm itirazlarına rağmen çevredekileri zorla boyayan Holi kutlayıcılarından oluşan bir kalabalık tarafından taciz edildi. Benzer olaylar Hinduların Holi boyalarıyla Müslümanları hedef aldığı ve bu durumun gerilim ve çatışmalara yol açtığı Uttar Pradeş'in Seohara şehrinde de yaşandı.
जाओ इनको कपड़े चेंज, देखो सारे गीले हो इधर से मना करी तो उधर से उधर जबरदस्त।
Anuj Chaudhary gibi emniyet mensupları bu taciz ve şiddet olaylarının üzerine gitmek yerine Müslümanlara evlerinden çıkmamalarını ve dini vecibelerini yerine getirmemelerini tavsiye ediyor. Bu durum bariz bir görev ihmalidir ve Hindutva ideolojisinin topluma nasıl sızarak Hindistan'ı Hindu üstünlükçü bir devlete dönüştürdüğünün açık bir göstergesidir. Chaudhary'nin üniformayla dini törenlere katılması ve Müslüman siyasetçilerle yaşadığı tartışmalar da bu durumun bir göstergesidir. Dünyanın ikinci en büyük Müslüman topluluğunun yaşadığı Hindistan'ın geleceği pamuk ipliğine bağlı. Uluslararası Müslüman toplumunun bu gelişmelerin farkına varması ve Hindistan hükümetiyle diplomatik ilişkiler kurarak Hindistan'daki Müslümanların haklarını ve güvenliklerini savunması bir zorunluluktur. Kayıtsız kalmanın zamanı geçmiştir. Hindistan'daki Müslümanların inanç özgürlüklerini ve temel insani haklarını korumak için ortak hareket etmenin zamanı gelmiştir.